Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şuradaki editi nasıl yapacağız onu göstereyim şimdi. Arkadaşlar bakın şu editi arkadaşlar.
Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor.
Ama arkadaşlar bizde böyle olabilir. Ben yapmıştım önceden Mesut Özil'e. Önceden böyle olabilir arkadaşlar. İlk önce söyleyeyim. Önceden böyle olabilir yani. Bakın.
Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin.
Durun. Dur. Ya da Mesut Özil'e yapalım.
Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin sen diye kalp.
Ne oldu? Ana açıldı. Tekrar yapalım. Dur.
Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor.
Heh.
Unutmak istiyorum ama
Böyle olabilir. Böyle de olsun bir sıkıntı değil. Arkadaşlar. Şimdi CapCut'a giriyoruz. Ondan sonra bir fotoğraf seçelim. Ben buraya şey yaparım arkadaşlar. Düzenlerim. Fotoğrafımızı seçtik. Şimdi arkadaşlar uzatıyoruz. 10'a kadar. 10. 10. 5 saniyede tıklıyoruz. Ondan sonra bakın efektler kısmından vücut efektlerine basıyoruz. Temel kısmından bakın arkadaşlar. Buradan siyah beyaza diye bir şey çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra uzatıyoruz. Ondan sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Hız 10 yapıyoruz. 10 yaptık. Ondan sonra ileriyoruz. Ve Alight Motion'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Alight Motion'a girdik. Ben buradan önceden şey yapmıştım. Marco'nun biliyorsunuz. Bakın.
Önceden yapmıştım ben bunu. Şimdi yeni proje diyelim. Durun, şey yapalım. YouTube. Buradan direkt bizi YouTube'a gönderebiliyor arkadaşlar. Buradan kendi şeyini gönderiyor direkt. Yani şöyle Alight Motion'a girelim. Buradan bu tuşa basıyoruz. Ve şöyle 9.16 ya basıyorsunuz. Bende şey olduğu için böyle oldu bende. Böyle küçük. 5.24 saniye arkadaşlar, 25 de olabilir. Buradan şey efektini koyuyoruz. Efektin ismini unuttum. Durun bir dakika. Geldim arkadaşlar, bulamadım. En sonunda buldum. Ondan sonra Fenerbahçe şeyiniz varsa logo ya da şey oyuncu falan arkadaşlar. Şöyle ben direkt o şeyi bulayım. Buldum, şu olur. Ondan sonra birinci şeyi üstte yapıyoruz. Üst kısmı. Ondan sonra yaptığım adımları yapın. Karşılaştırma ve operatörlük ve burada maskeyi tıklıyoruz ve maskele yapıyoruz. Böyle oldu. Ondan sonra efektler kısmından efekt ekle diyoruz. Ve bunlar standart ayarına basıyoruz. Ondan sonra buradan beyaz yapıyoruz. Ve ondan sonra buradan şeyi logonun tam olduğu kısma yapıyoruz. Buradan ikisine tıklıyoruz. Bakın tam şuna arkadaşlar tıklıyoruz. Ve bunu uzatıyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle şey yapayım. Şey yapayım. Şöyle küçültelim. Şöyle tam logoya. Bakın editimiz.
Editimiz böyle oldu. Şimdi arkadaşlar indir dışa aktar. Ondan sonra hayır filmim yok, devam. Ve insin ve editimiz geliyor.
Yine bana gelsen yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor.